Faruk! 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 Faruk!
Pakize senden intikamımı çok feci alacağım. Bu ne be? Çok saçma.
Yaşasın! Ne kadar konuşursam boş, beni duyamazsın. Çünkü korumalıyım. Ah, yakışıklım, canım. Ne yapsam sana? Ne yapsam ben seni? Acaba seni sihirle yanımda mı tutsam ha?
Oh, içime sular seller serpildi. Pakize'nin eline sağlık. Pakize müdahale etmese o sapık Faruk karıma neler yapacaktı?
Olur mu öyle şey babacığım? Sen hiç merak etme. Öyle bir şey olsa annem icabına bakardı.
Bakmasaydı ben o Faruk denen zamparanın icabına bakardım zaten. Nasıl olsa eninde sonunda bir gece siz de burada karşılaşırdık.
Çoktan gelmiş olmalıydı.
Ya da bir ihtimal buraya gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Pakize halayı aramaya mı gitti yoksa?
Benim bile göremediğim Pakize'yi o nasıl görsün? Aa, bu neye ne uçuyor böyle?
Kahin Peri'ye.
Aa! Niye Kahin Peri'ye gidiyorsun?
O okyanus nerede? O ada nerede onu soracağım. Ne yaptığını gördünüz mü?
Gördük anne, görmez olur muyuz?
Her neredeyse bizi izlediği kesin. Şatodaki hesap çarşıya uymadı. Pakize Peri dönmedi.
Ayol ne bileyim, kıskançlık krizine girer de anında orada biter diye düşünmüştüm. Ben onu kıskıvrak yakalayacağım ama o beni durdurdu. Ama o okyanus nerede? O ada nerede bulayım? O cadının şatosunu cadı süpürgesi üstünde basacağım.
Bekle, biz de geliyoruz.
Ama benim fazla vaktim kalmadı.
Evet, çünkü babam neredeyse eve dönmek üzere. Yolda. Eve girip bizi göremeyince seni arayacak. Çünkü o gelmeden eve yetişemeyeceğiz.